Vefa Sultan Ramazan boyunca her gün TRT 1'de.
Vadim'in de dediği gibi. Allah büyük be. Ya bismillah.
Fatih! Murat! Taner! Nereye gidiyor lan bu? Ulan ayarsız manyak.
Hele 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 nasıl gidiyor? Jiyan. Jiyan indir şunu.
Bugün size bir tane onbaşının kulu yeter. Daha fazlası yok.
Ya Jiyan indirsene. Ya Jiyan. Ya kime diyorum indirsene.
Ateş altındayım, görmüyor musun sen?
Yaptı lan. Vallahi yaptı ya.
Çılgın herif ya.
Yok ulan öyle üç köfte 25 lira yok. Bir gün her canlı pamuğu tadacak oğlum. Bugün ya da yarın o pamuğu tadacaksınız.
Fatih! Gel lan! Gel dön lan!
Lan. Tüfeği niye almadım ben? Be.